Merhaba kıymetli hemşerilerim. Bünyan'ımızın yeni turizm merkezlerinden biri olan Cam Teras'tayız. Öncelikle Cam Teras'ın yapılmasında emeği geçen Bünyan Belediye'mize, Kayseri Valiliğine, ilgililerimizin tamamına buradan teşekkür etmek istiyorum. Peki yeni dönemde ne yapacağız? Biz bir koyulmuş bir taşın üzerine bir taş daha nasıl koyabiliriz? Bu şekilde siyasetimizi şekillendiriyoruz. Yeni dönemde cam terasın bulunduğu alanda belirleyeceğimiz bir bölgeden başlayarak Pınarbaşı Mesire alanına kadar devam eden, içerisine yukarı Gergeme bölgesini de alan geniş bir alanda yürüyüş yollarını, aynı zamanda ATV turları gibi Ürgüp'te, Kapadokya'da gördüğümüz çeşitli sosyal aktiviteleri buraya dahil edeceğiz. Yani buraya gelen hemşerilerimizin, yerli turistin, yabancı turistin artık burada 5 dakika vakit geçirip, yarım saat vakit geçirip ayrılmasını istemiyoruz. Buraya gelen hemşerilerimizin, konuklarımızın burada Bünyan'da 3 saat 5 saat geçirmelerinin yolunu açacak projeleri ortaya koyacağız. Burada örnek veriyorum, cam terastan Bünyan'ı seyrettikten sonra gelen misafirlerimizin ATV'leri kiralayıp ATV araçlarıyla Bünyan Pınarbaşı'mıza kadar varan bölgede belirleyeceğimiz ATV yollarında güvenlikli şekilde gezinti yapabilecekleri, Bünyan'ın meşhur bağlarını, bahçelerini turlayabilecekleri imkanları tesis edeceğiz. Bunun yanında Pınarbaşı bölgesine giden yol üzerinde at çiftliklerinin yer aldığı, restoranların yer aldığı, Kayserili'nin kahvaltısına, akşam yemeğine Bünyan'ı tercih ettiği bir durumu burada inşallah hep birlikte yaratacağız. Bünyan'ın güzelliklerini Bünyan'ın zenginliği haline dönüştüreceğiz İnşallah. Bünyan doğal güzelliklerini zenginleştirerek yeni bir dönemi beraberinde getirecek. Taş üstüne taş koyarak yürüteceğimiz bu yeni dönemde inşallah Bünyan'ı cam terasından Pınarbaşı Mesire alanına kadar bağlayan bölgede müthiş sosyal aktivitelerle zenginleştireceğiz. Buraya gelenlerin 3 saat 5 saat Bünyan'da zengin imkanları değerlendireceği bile alanı ortaya koyacağız. Pınarbaşı Mesire alanını düzenleyeceğiz. Cam terastan Pınarbaşı'ya kadar giden yol üzerinde çeşitli alanlarda çeşitli aktiviteleri beraberinde getirerek inşallah Bünyan'ı turizmin gözde ilçesi haline dönüştüreceğiz. Buradan hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyor. Yeni dönemde yeni Bünyan'ı hep birlikte inşa edeceğiz diyorum.